Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta korsan oyunu oynayacağız. Bu oyunda e, adalara gidip e, e, oradan meyve toplayıp gelip satıyoruz ve adadaki e, yaratıklar var. Mesela iskelet falan var. Onları da ki yeniyoruz. Şimdi gemi oluşturup gideceğim. Evet. Şimdi gidebiliriz. Durun, ilk önce e, bir ışıklarımı da açayım ben. Şurada ışıklar var. Evet, açacağım şimdi. <clears throat> Açtım ikisini de. Ve arkadaşlar şimdi adaya doğru gitmemiz lazım. Bakın oradaki e, ada var ya, gördüğünüz gibi oraya gitmemiz lazım. Ve gelip buraya yeniden satacağız. Ve böyle bir tane topumuz da var. İnsanlarla savaşabiliyoruz. Mesela başkalarına top falan atabiliriz. Burada şimdi boss falan da gelecek iskeletlerden. Şimdi onları öldürmeye çalışacağız. Şimdi gelelim buraya. Şimdi burada durduralım. Böyle buraya. İlk önce şöyle. Bak, gördüğünüz gibi meyve ağaçları burada. Ve hadi başlayalım. Gelin lan buraya. Alın size. Bakın iskeletlere şimdi vuruyoruz. Oha, üç tane birden geldiler. Şimdi silah da sıkacağım. Evet. Evet. Şunu da bıçakla keselim. Evet. Şimdi bakın şuradan böyle bunlara vuracağız vuracağız. Oha, kaç tane geldiniz? Evet, bakın elimde kolye, elimde kutu geldi. Şimdi bunu koymamız lazım buraya. Attık şuraya. Şimdi olamaz, geliyor. Şimdi suyun içinden pat. Vurabildim mi? Pat. Şimdi evet. Ve hadi. Ölmedi mi? Tam onu da kılıçla halledelim ya. Hadi. Evet, öldü şimdi. Şuradan kaç tane geliyor ya? Oğlum yürüyüp gitsenize. Allah Allah. Şimdi birazdan boss da gelecek burada. Bir sürü bunlardan toplayıp koymamız lazım aracımıza ve sonra da gidip satmalıyız onları. Oğlum gelmeyin. Hayır, tutturamadım. <clears throat> Evet, biri gitti. Suya atlamam lazım. Suya gelemiyor.
Oha, nereye koşuyorsunuz? Mesela ben şimdi şöyle şuraya girirsem gelebilir misiniz? Yok, gelemiyorlar. Aa, suya düştü. <laughs> Neredesin bakayım sana? Oha, suyun altında saldırıyor. Bana mı saldırırsan gel bakayım. Suyun altında iskeletle savaş. <laughs> Hadi. Hadi lan. Evet, bitti. Senin de şey Puat. O da zıplıyor. Bak bilerekten o da zıplıyor. Şimdi durun bakın görün ne yapacağım. Şimdi e, gemiye oğlum dur ya bir dur. Allah Allah. Şimdi mesela bakın şimdi onun arabasını bombalayacağım. Onun hiç haberi olmayacak ama. Şimdi bakın. Bakın. Evet bakın canı gidiyor. Evet. Patlıyorsun. Gemin birazdan sular altında kalacak. Evet. Durun şimdi. O, bu arada oyunda bıçaklamak da varmış. Onu yine öğrendim. Oğlum süremezsin lan bunu. Dur. Dur dur. Dur adaya gel. Adaya adaya. Süremezsin ki zaten. Oğlum iskelet sen de bir gelme ya. Başımıza bela oldun. Gel lan buraya. Şimdi seni... Evet. İskelet bakın bu da boss. Hadi ya. Evet aldım sandığı. Kaçıyorum şimdi. Kaç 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 kaç. Oğlum yürüyüp gitsene lan buradan. Hop sandığı aldım, kaçırıyorum. Bay bay. <laughs> Gemim orada kalmış olabilir ama sandık bende. Birader bak sandık bende. Hey ha ha ha. <laughs> Adam sanıyor ki sandık hala orada. Oğlum mal mısın, orada değil. O bana yetişmeye çalışıyor. Bak sen. Hızlıca gidelim. Koş koş böyle böyle yapıp hızlıca gitmeye çalışacağım. İnşallah arkadan gelip vurmaz bana.
Evet evet hadi gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada burada vuramıyor bize. Çünkü burası güvenli bölge. Evet hadi satacağız. Geldik geldik geldik. Bay bay. Hayır. Lan burada bırakma. Burada mesela hiç kimse birbirine vuramıyor. Sana bunu getirdim. Sattım. Evet güzel para. Dükkanda ne varmış? Mesela daha iyi şeyler, silahlar falan var mıymış bakayım. Şimdi bakın benim sandım. Oğlum vuramazsın burada. Burada vurulmuyor, vurulmuyor. Vurulmuyor burada. Burası güvenli bölge o yüzden. Mesela buraya geçersem vurulmuyor yine. Üstümde kalkan şekli var. Ve buradan yeniden canlandıracağım gemimi. Bakayım gemi satın alabilir miyim ya? Satın buradan alıyoruzdur sanırım. Ee, buradan mı alıyoruz? Dur bir dakika. Evet buradan alıyormuşuz. Hmm, beş yüze buradaki böyle bir tane gemi var. Buradan gemi satın alıyoruz. Ama ha, evet silah dükkanı şuradaymış, gördüm. Bakalım şimdi. Arkadaşlar e, bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Evet. Selamünaleyküm birader. E, bana bir tane silah verebilir misin? E, evet seviye beş olmamız lazımmış. Biz seviye daha üçüz. Olsun hadi. Hızlı gidip gelelim. Ama az önce kutuyu almıştım ben. Adamdan güzel kaçırdık paraları. Evet gemimizi oluşturabiliriz. Gemiye ışınlanalım. Ve şu, bu sefer şuraya gitmek istiyorum. Şurada bakayım neler var. O mesela bakın buradan da vurabiliyoruz. Mesela şimdi ben böyle gelirsem böyle şuna şuradan hadi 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 hadi. Hayda atamadım ya. Dur geri geri geleceğim. Hadi. Hadi ya. Oğlum çok uzağa gidiyor ya. Evet değdi. Şimdi adam gelip bana da bomba atmasın.
Hayır lan, gemim gidiyor ana. Gemim gidiyor. Abi senin gemine binebilir miyim ya? Benim gemim gitti de. Ben de oturayım burada. Hayır ya. Oğlum nasıl geliyorsun? <laughs> Oğlum yürü lan. Aa, canın az kaldı. Hadi ne oldu? Gelemiyor mu buraya? Adamla V S atıyoruz ya. Ben hemen gemime doğru bir koşayım. Oha, oyun bug'a giriyor. Dur dur. Oha, burası derinmiş ya. <laughs> Bakın silahla şunu şuradan öldürebiliyorum. Uzaktan koş koş koş. Ya öldürme ya. Öf ya, öldürdü. Arkadaşlar mesela uzak adalara gidince böyle öldürüyorlar adamları. Ama niye öldürüyorsun ya? Döveceğim seni. Sen ne top atıyorsun? Sen ne atıyorsun? Bak vurarım ha vallahi topumla. Adamdan bir türlü kaçamadık ya o diğerinden. Arkadaşlar neyse, videomuz bu kadarlık olsun. Ee, videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Durun şöyle gelelim şuraya. Evet, videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın. Ee, hepinize iyi günler, güle güle.